Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlara destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların yine kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şöyle alalım. Tam şu anda. Evet arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak değnek ası kartı ve değnek üçlüsü kartıyla başlıyoruz. Şimdi karşınızdaki kişi sizinle ilgili yeni, yaratıcı, tutkulu ve arzulu bir başlangıç yapmakla ilgili Açıkçası biraz sizden gelecek olan bir teklifi ya da haberi bekliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bunun olacağı günü beklemek. Bununla ilgili belki kim bilir evet kendi kafasında yaratıcı bir çözüm bulmakla ilgili olabilir ama daha çok sanki ya şartların gelişmesini bekliyor. Sizinle bir ilişkiye başlayabilmesi açısından şu anda şartlar uygun değil diyor ve bir yerden bir haber bekliyor. Ya da sizden gelecek olan bir haber ya da sinyali bekliyor. Bu ilişkiyle ilgili bir şekilde bu başlangıcı yapabilmesiyle ilgili arkadaşlar. Ve her halükarda şu anda size dair bir bekleme durumu içerisinde eylemsiz olarak yaklaştığını söyleyebiliriz ilişkiye dair. Hemen bakalım. Şunu çekelim. Tam şu anda neler hissediyor? Çünkü kendisini şu an için sizinle ilgili olan durumda arkadaşlar bir çıkmaz sokakta hissediyor karşınızdaki kişi. Yani bir çıkış yolu yok, bir çıkmaz sokağa geldi. Hani şey gibi düşünün, bataklıkta çırpındıkça batmak gibi düşünün arkadaşlar. Bataklığa doğru batan bir arabayla resmedilmiş. Dolayısıyla bu çıkış yolunu görebilecek, az önce de belirttiğim gibi ya bir yaratıcı bir çözüm vesaire arayışı içerisinde bunun olmasını bekliyor ya da yine bu bataklıktan çıkmasına sebep olacak, çıkış yolu gösterecek bir yerden ya da sizden gelecek olan bir mesajı ya da haberi bekler nitelikte karşınızdaki kişi. Çünkü şu anda tabiri caizse boğulan, batan, çıkmazda gibi kendisini hisseden bir durum içerisinde karşınızdaki kişi. Tabii ben burada boğulan, batan derken şöyle anlamayın yani, hiç de zannetmiyorum işte affedersiniz hani domuz gibi ona hiçbir şey olmaz gibi öyle düşünüyor olabilirsiniz. Hani böyle tabirler kullanan arkadaşlar için söylüyorum arkadaşlar. Hani öyle gözükmüyor olabilir ama kendi iç dünyasına gerçekten bu ilişkiyle ilgili, aranızdaki durumla ilgili böyle bir çıkış bulamayan sanki bir durum içerisinde karşınızdaki kişi. Bakalım diğer desteğe. Tam şu anda neler hissediyor? Gelmek istedi. Evet bakın, size karşı bir tutkusu ve arzusu var. Fakat bu tutku ve arzu ile ilgili tam olarak ne yapması gerektiğinin hiçbir şekilde farkında değil. İşin içinden kendisini bir sebepten dolayı çıkılmaz bir vaziyette görüyor kalbinizdeki kişi arkadaşlar. Tabii ileriki kartlar daha iyi, biraz daha açıklama fırsatı bulacağız ileriki kartlarla birlikte. Şimdi ikinci kartımıza bakacak olursak, kılıç ikilisi kartı. Bakın karşınızdaki kişi Bu ilişkiyle ilgili şu an için karar vermenin sorumluluğundan kaçmak istiyor arkadaşlar. Tercih yapmak istemiyor, seçim yapmak istemiyor. O karar vermenin sorumluluğunu, o adımı kendi atmak istemiyor. Ya dediğim gibi şartlara uygun değil, bir yerden bir şey bekliyor. Ya da ben niye karar veriyorum ki sen ver o karar diye sizden bekliyor olabilir. Her halükarda böyle bir korkulu, tedirgin ve sorumluluk almayan bir enerji içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ve o yüzden Tılsım Kraliçesi kartıyla beraber şu anda güvenli alanı içerisinde oynayan, hamle yapmayan, konuşmayan, adım atmayan, büyük hareketlerde bulunmayan, öne çıkmayan bir durum içerisinde. Çünkü zaten karar vermeye çalıştıkça kendisini zaten bir sonu yok bir yol içerisinde hissediyor karşınızdaki kişi. O yüzden de Tılsım Kraliçesi kartıyla güvende kalmaya çalışıyor. Ayaklarım yere sağlam bassın ama şimdi çok riskli hareketlerde bulunmayayım gibi gibi bir istek içerisinde kalbinizdeki kişi. Bakalım. Buradan çektim, öbürkünden çekecektim ama neyse. Bakın, bir araya gelmek, kutlamaya vesile olacak bir şeyleri isteyen bir hal içerisinde. Yani bir noktada sizinle kötü olmak istemiyor aslında bu kişi. Bir kutlama, işte küsseniz örnek veriyorum barışma, bu enerji içerisinde olmak istiyor, bir araya gelebilmek. Fakat bunun kararını şu an için buna giden yolla ilgili karar vermenin sorumluluğundan kaçan bir süreçte karşınızdaki kişi. Sosyal medyadan sizi stalkluyor sanki adım atmadan önce. Çevresindeki bazı insanlardan ortak tanıdıklarınız varsa onlar aracılığıyla haber almaya çalışıyor olabilir. Sizi soruyor olabilir. Belki o kişilerin farkında bile olmadan ağızlarını arıyor olabilir. Ya da sosyal medyanızı stalklayarak şu an için sizinle ilgili kimsiniz, kimlerdensiniz, hayatınızda biri var mı, nelerden hoşlanırsınız, geçmişiniz varsa onu affetmeye hazır mısınız? Bütün bunlarla ilgili bakın şu an için direkt adım atıp direkt gelip bunun sorumluluğunu alıp sizinle konuşmaktan ziyade dolaylı yollardan stalklayarak sosyal medyadan vesaireden bilgi toplamayı şu an için tercih ediyor gibi gözüküyor ve sözlerini ve size söylemek istediği cümleleri şu an için geri tutan bir hali var gibi gözüküyor kalbinizdeki kişinin arkadaşlar. Üçüncü kartımızda Kupa Kraliçesi kartıyla Büyük Arkana Kule kartı. Şimdi bakın, karşınızdaki kişi Sanki ona karşı olan ilginiz, sevginiz, alakanız, aşkınız, hoşlanma durumunuz, anaçlığınız, dişilliğiniz, kadın erkek demiyorum. Bunlarla ilgili ani bir bitiş ya da ani bir değişim, dönüşüm, sert enerjiler içerisinde olduğunuzu kendine göre gözlemliyor olabilir. Yani bana çok sıcak davranıyordu, birdenbire soğuk davranmaya başladı mesela. Ya da işte geçmişiniz varsa tamam beni çok seviyordu ve gerçek ve samimi sevgisi vardı ama onu sanırım kaybettim. Şu anda her şey darmaduman. Onun gözünde bir kule, bu kule anı var bu ilişkinin. Yani bitirdi ilişkiyi, anlatabiliyor muyum? Toparlamamacasına bitirdi. Geri dönüşü olmamacasına tavırları değişti, duyguları değişti bana karşı gibi. Size dair böyle bir yalan ya da yanlış, doğru ya da yanlış daha doğrusu size dair böyle bir gözlemi var. Sanki anaçlığınızı, dişil enerjinizi ondan geri çekmişsiniz gibi kendine göre bir gözlemi var arkadaşlar değiştiğinize yönelik. Kendinize göre bunu bir plan program dahilinde yaptığınızı düşünenler de olabilir. Yani bir taktik olarak yapmaya çalıştığınızı düşünenler de olabileceği gibi daha çok bunun daha akıllıca, daha parlak bir fikir olduğunu düşündüğünüz için, hayatınıza bu şekilde devam etmeniz gerektiğini düşündüğünüz için bu şekilde hareket ettiğinizi, bu şekilde ilginizi, alakanızı ondan çektiğinizi, duygularınızdan ziyade onunla ilgili artık mantığınızla hareket etmek istediğinizi kendine göre düşünüyor ve gözlemliyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ups. Nasıl beceriyorum bunu? Evet, yani sanki siz çok güzel iki birbirini tamamlayan kişiydiniz ya da olabilirdiniz ya da aranızda derin bir ruh eşi bağlantısı vardı. Özellikle siz bunu çok iyi hissediyordunuz arkadaşlar. Bu derin ruh eşi bağlantısı, bu mükemmel eşleşme, işte balık rakı gibi düşünün yani içtiğimden değil de yani şu anda aklıma o geldi nedense. Hani sanki birbirinize yani benzemeseniz de aslında birbirini tamamlayan enerjilerdiniz. Yani aslında size göre bir ruh eşi bağlantısı vardı bir zamanlar. Ama bu ruh eşi bağlantısı, evet biz mükemmel bir ikiliyiz duygusuyla ilgili ve onun sizin için uygun o insan olduğu ya da olmasını istediğiniz insan olduğuna dair düşüncelerinizde, anlatabiliyor muyum? Ani bir değişiklik, yıkım vesaire tavrı içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi. Çünkü duygularınızı artık hareket etmek istemiyorsunuz. Çünkü artık mantığınızla hareket etmek istiyorsunuz. Ve şöyle düşündüğünüzü düşünüyor olabilir. Ya o bana uygun değil. Bir zamanlar öyle düşünüyordum ama bunu kule kartıyla yıkıyorum gibi bir tavır içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar.
Dördüncü kartımıza bakacak olursak Tılsım Üçlüsü kartıyla Kupa Üçlüsü kartı. Şimdi karşınızdaki kişi arkadaşlar, bir kere sizin hakkınızda az önce de söylediğim dedikodu kartında da olduğu gibi sizinle ilgili üçüncü kişilerden haber alanlar olabilir. Bunların aracılığıyla vesaire. Ortak arkadaşlarınız olabilir gibi gibi gibi. Ama genel itibariyle bu kişinin etrafı kalabalık gözüküyor. Yani çok böyle yüzlerce insan illa olması şart değil. Yani sanki onun hayatında etkili, onun hayatının gerçekten önemli bir parçası olan sizin dışınızda da sanki başka faktörler var. Ve bu kişinin hem hayatının geneli manasında belki de aşkla ilgili konularda da bir şekilde kararlarında, davranışlarında etkili olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Hatta kimileriniz bu kişinin hayatında gerçekten başka biri olabilir. Ya da flörtöz enerjileri seven biri olabilir. Ya da yemeği, gezmeyi, içmeyi, eğlenmeyi, arkadaşlarıyla dışarıda olmayı çok seven, sosyal, faal bir karakter olabilir. Zaman zaman bu enerji belki sizi zorlamış ya da zorluyor olabilir. Yani böyle bir etrafı kalabalık bir kişi var. Bu etrafındakiler ailesi, akrabası, kardeşleri de bile olabilir. Yani sanki bir şekilde onlarla bağlı, onlara bağlı, onlarla vakit geçirmeyi çok seven, hiçbir zaman yalnız bulamadığınız, ulaşamadığınız, kimileri için evet flörtöz enerjiler içerisinde olan bir sanki kişi var. Şu an için karşınızda arkadaşlar. Bu tarz enerjileri var kalbinizdeki kişinin. Bu dönem çok küçük bir kısmı ortak bir proje, iş vesaire, onunla ilgili bir iş kurma, işte mutluluk, kutlama, bu tarz durumları yaşıyor olabilir. Evet bakın. Şimdi bu kişiyle arkadaşlar belki de arkadaştınız, arkadaşlığınız bozuldu bu ilişki yüzünden ya da ilişkinizin o mutlu anları. Belki de işte aynı arkadaş ortamında birbirinizle tanıştınız. Bunları sürekli düşünüyor olabilir bu arada. Ya da ilişkinizin güzel anlarını sürekli düşünüyor olabilir. Ama her halükarda böyle bir çevresinin kalabalık olmasıyla da beraber sizi çok fazlasıyla düşünen, geçmişi çok fazlasıyla düşünen, hiç başlamamış ilişkilerde bile geçmiş olur diyorum biliyorsunuz. Bir bakışma anı bile olabilir arkadaşlar. Bunu çok fazlasıyla düşünen bir hali var karşınızdaki kişinin. Aa, enteresan. İki tane anılar kartı çıktı. Tabii kimilerinizde şöyle bir enerji de olabilir arkadaşlar. Bu kişi Bunun gerçekten diğer kartların eşliğine baktığım zaman gerçekten çok büyük, küçük bir olasılık olduğunu düşünüyorum ama bu enerjiyi de söylemek durumundayım. Çok küçük bir kısmı sizin dışınızdaki eski bir ex partneriyle tekrar barışma ve bir araya gelme durumu yaşıyor olabilir arkadaşlar. Ex partnerine dönme gibi. Ama ben bunun gerçekten küçük bir enerji olduğunu düşünüyorum. Bu kişi şu an için, çünkü sizinle bakın bir kutlama enerjisinde olmak isteyen biri var. Ve bir etkilenme durumu var söz konusu. Ben burada ister bir tür başlayamamış olsun, sadece bakışma memorisi diyecektim, hatırası. İsterseniz bitmiş bir ilişkinin hatıraları olsun. Bunları çok fazlasıyla düşündüğünü, etrafın ne kadar kalabalık da olsa, ne kadar yemeği, gezmeyi, içmeyi, flörtöz enerjileri sevse de, erkek olan taraf özellikle sevse de yine de sanki sizinle ilgili o anılardan ya da o anılar yaratma isteğinden kurtulamıyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Belki etrafı çok kalabalık, belki çok güzel, sosyal, faal ama hep böyle bir aklının köşesinde o anılar enerjisi, ya iki kere çıktı bakın, katmerlenmiş bir şekilde iki farklı desteden var bu aklınızdaki kişide arkadaşlar. Ya bir yeni anı yaratmak istiyor sizinle birlikte ya da geçmişin anılarını tekrar tekrar kafasında evirip çeviriyor. Sondan bir önceki kartımıza bakacak olursak Tılsım Beşlisi kartıyla Tılsım Şövalyesi kartı. Şimdi karşınızdaki kişi arkadaşlar, bakın arada bir yoksunluk durumu var. Özellikle sizin enerjinizi nasıl yorumladığını söylemiştim hatırlarsanız. Yani kendisini dışarıda bırakılmış, unutulmuş, terk edilmiş hissediyor olabilir. Sevilmediğini, ona karşı bütün dişil enerjinizi yıktığınızı düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ve bunu aslında düzelmesini istiyor ve bunu düzeltecek olan özellikle erkek olan tarafsa size üzerine iyi düşünülmüş bir teklifle gelmek istiyor. Ama bu teklifi gerçekten iyi düşünmeli, gerçekten ağır ve yavaş ilerleyen, her şeyden sizden alacağı belki de cevaptan emin olacağı bir teklifle gelmek isteyen bir hali var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Kadın olan tarafsa da sizden onu istediğinizi gösterecek, ispatlayacak somut bir teklifle ona doğru gitmenizi istiyor ve bekliyor olabilir karşınızdaki kişi. Kendisini bir tılsım beşlisi enerjisinde hissediyor. <clears throat> Evet bakın ve bu tılsım beşlisini geri çevirerek uzun süreli sürecek olan bir başarı inşa etmek istiyor karşınızdaki kişi sizinle beraber arkadaşlar. İsteklerine baktığımız zaman. Ve bakın ikisi de tılsım enerjisi, toprak enerjisi, altında da tılsım şövalyesi vardı. Ve inşa etmek kartı. Yine bakın bir temel kartı, bir toprak enerjisi. Bu kişi aslında sizinle bu toprak enerjisine ulaşmak istiyor arkadaşlar.
Hiç başlamamış ilişkiler için ciddi bir ilişkiye başlamak. Varsa üst aşama, küsseniz barışmak. Herkesin senaryosuna göre değişir, hep söylediğimiz gibi. Gelmek istedi. Çünkü bakın bir kaos yaşanıyor şu anda. Çünkü sanki temeller sarsılmış bir enerji yaşıyor. Çünkü sanki şu anda bir travma yaşanıyor arkadaşlar. Şimdi travma vesaire kaos size böyle çok ya bir dakika ya hani yine az önce dediğim gibi çok böyle büyük beylik laflar gibi geliyor olabilir ama herkesin travması, herkesin hissettiği kaos, ilişkilerin boyutuna, kişinin psikolojisine, algılama biçimine göre değişir. Burada anlamanız gereken temel nokta bu kişi travmatik bir enerji yaşıyor arkadaşlar. Büyüğüyle, küçüğüyle, derecesiyle, derecesi değişir değişmez. Anlatabiliyor muyum? Ve aranızdaki anlaşmazlıklar, başlayamaması, gurur, yaşanmış işte o kule anı, kule enerjisi ile ilgili aslında sağlam bakın. Size baktığında kulenin yıkıldığını görüyordu. Burada ise bir bakın Taç Mahal'i inşa etmek var. Bu kişi bununla, sizinle o enerjiye ulaşmak istiyor. Şu kaos, bakın yıldırım vesaire enerjisinden sıyrılarak, tılsım beşlisi enerjisinden sıyrılarak. Son kartımıza da bakacak olursak hiçbir şeyle ilgili karar verememiş olsa bile, eylemsel olarak hiçbir şey ortaya koymasa bile karşınızdaki kişi şundan emin arkadaşlar, size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor ve aranızda değişik bir bağ var. Az önce de söyledim ya, kalabalıkların içinde belki olsa bile sizin aranızda özel bir bağ olduğuna iyice sanki kanaat getirmiş vaziyette gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Ve siz bu mükemmel eşleşmenin bozulduğunu bozmak istiyor gibi bir izlenim vermiştiniz ya ona. O aslında bu bozulmuş mükemmel eşleşmenin mahkeme kartıyla beraber bir noktada tekrar dirilmesini istiyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama bir kaos durumu var. Zaten karşınızdaki kişi kafadan bir boğulma kartıyla çıktı, batma kartıyla çıktı. Şu an için bakın bunun organizasyonu ile ilgili bir takım kararlar vermeye çalışıyor olabilir. Olabildiğince hayatını disiplinli, dağıtmamış bir vaziyette, anlatabiliyor muyum? Bununla ilgili ne olur, ne yapılmalı konusunda kendini organize etmeye çalışıyor olabilir. Şu anda evet sizden izole bir hali, tavrı, yaşam biçimi olabilir arkadaşlar. Ama bildiği tek şey var. Siz bu kişinin gerçek manasında ruh eşisiniz. O derin bağlantıyı hissediyor size dair.
Evet bakın. Farklı sayfalardasınız. Peki bu farklı sayfalar, yani bu kaos durumu nasıl biter ve nasıl bir araya gelebilirsiniz? Şu an için farklı sayfalardasınız. Şu an için anlaşamıyorsunuz. Şu an için sizi zaten kaybetti gözüyle bakıyor. Şu an için onun da kafasında bu kaos enerjisiyle ilgili evet oturtması gereken, aynı pencereden bakabilmenizi sağlayacak, evet ortaya yani anlaşmazlıkları ortadan kaldıracak bir şeylere ihtiyacı var bu ilişkinin. Ama bu kaos, bu savaş halini ortadan kaldırıp, bu kule anını ortadan kaldırıp iki ruhun birleşebileceği bir enerjiyle ilgili ne yapılması gerektiği konusunda kendine göre bir disiplin çerçevesinde, kendine göre arkadaşlar bu ilişkiyle ilgili bir karar vermeye çalışıyor gibi gözüküyor. Ama bu dönemde evet bu kaos ve savaş döneminde olabildiğince sizden kendisini izole ederek, kontrol altında tutarak davranış, size gösterdiği davranış olarak ama aslında sizi gözlemleyerek sanki bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor kalbinizdeki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.